Ben bir iyiliğim diyorum. Yitiklik duygusundan doğan. Çoğalmak istedikçe azalmaktan alırım güzelliğimi. Seçilmiş bir yalnızlığın içinden seslenirim mahcup ve özgür. Sevdiği herkesi bir kedere dönüştüren kalbimle. Kendini sevmeni süsleme diyor kitaba bakan dostum. Bencil bir acısın sen. Kimseye sezdirmeden gülümsüyorum kalbimdeki kalabalığa. Öyleyse neden odama düşüyor çekilen her perdenin yalnızlığı? Ağzının pasını topuklarından aldığım çocuk. Suyum, unum, buğdayım. Herkesin başkasını konuştuğu bu aynalar pazarında seni kimselere söylemeden öleceğim. Herkesin başkasını konuştuğu bu aynalar pazarında seni kimselere söylemeden öleceğim.